415 tane var. 81'i kazdık.
Trimerimiz çalışıyor. 11 kamyon var şu an itibariyle.
Şu asfalt var ya, evet, şu asfaltı bu Adana'da bugüne kadar büyükşehirin yaptığı en büyük projelerden bir tanesi. Adana'nın trafiğini, buranın trafiğini rahatlatacak bir proje. İnşallah önümüzdeki sene Şakir Paşa'nın önünde de bir alt geçit yaparsak Optimum'un oradan giren, efendim söyleyeyim, şu ta otogarın oraya kadar çıkacak. Dolayısıyla E5'in trafiğini rahatlatmış oluruz. Buraya paralel şimdi Ray Sokağa gideceğiz. Orada da ciddi bir çalışma var. E5'e paralel bir yol. Orayı da tam garajın arkasından çıkartmaya hedefliyoruz. O da bitmek üzere.
Adamlar şey diyorlar. Makinalarını getirse. Ay bitti.